Şimdi tebrik ediyorum. Sınıfın geneli iyi. Eymen, sana çay söyleyeyim mi? Eymen'e soralım. Gel. Eymen. Neden memur çocuk diyorlar?
Çünkü annesi ve babası çalışıyor.
Cevap veremedi. Evet, alkışlayın arkadaşımızı. Anne ve babası çalıştığı için ne diyor? Memur çocuk diyor. Yusuf, sen de memur çocuk musun?
Bilmem.
Yusuf'un da anne baba çalışıyor. Başka memur çocuk kim var? Anne baba çalışıyor. Beyza. Beyza bir el salla.
Ben de. Kapıda çoçi. Ben ne kırdıydım lan anne?
Peki memur çocuğun bir teyzesi var. O da çocuğunu getiriyor. O teyzenin adı nedir?
Öğretmenim Şermin. Şermin.
Hepiniz bildiniz. Tebrik ederim. Şermin teyzenin çocuğu her gün geliyor mu?
Şermin. Hayır. Hayır. 2, 3, haftada 2, 3 gün.
Çek çek, hepsi çok iyi. Tebrik ederim.